İhya etmek. Elhamdülillah. Kadir Gecesi'nin bazı alametleri varmış. Sabahı, sabahı güneş böyle ışıksız doğarmış. Efendimiz öyle buyuruyor. Sabihatu leyletil kadri tatlu'u şems la şu'a leha keenneha tastun hatta tertafi'u. Müslim rivayet etmiş. Kadir Gecesi güneş doğduğu zaman böyle yükselirken aynen bir tas gibidir böyle. Yani bakarsın çıplak gözle böyle bakabilirsin. Niye? Çünkü melekler artık in çık in çık yapıyorlar ya melekler. Melekler peyderpey indiler çıkıyorlar. İşte melekler önünden geçerken güneşin o ışıkları ne oluyor? Kapanmış oluyor. Güneşe bakıyorsun böyle çıplak gözle görebiliyorsun. Böyle tabak gibi karşında görünür diyor Kadir Gecesi. Yani Kadir Gecesi'nin sabahı böyle olurmuş. Ay, ay da aynen yarım tabak şeklinde, yarım tencere şeklinde olurmuş diyor. Burada hadisi şerifte bildirilmiş. Yine Müslim hadisiymiş. Evet. Kadir Gecesi, Kadir Gecesi hava mu'tedil olur. Yani ne sıcak, ne çok böyle sıcak, ne de soğuk. Zaten soğuk olması imkanı yok da bu havalarda biz yazın ortasındayız. He, ama çok sıcak da olmaz. Böyle normal, güzel, ılık bir hava olur Kadir Gecesi. Ve Kadir Gecesi'nde, Kadir Gecesi'nde yıldız kayması oluyor ya böyle. Kadir Gecesi'nde olmaz. Niye? Çünkü o gece şeytanlara yıldızdan taş atılmıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu da ne yapmış? Bildirmiş bu şekilde. Evet, bu alametlerin hepsinin olması şart değil. Ana sabah ben baktım güneş pırıl pırıl, bakamıyordum çıplak gözle, o zaman Kadir Gecesi değil diyemeyiz. Ya bu alametlerin çoğu olur ya da bir kısmı olabilir. Hepsi gerçekleşecek diye bir şart yoktur. Evet.